Şehrim, şehrim denizli, çınarla pınarla gezelim hadi. Dinle bilge horozu, her şeyi biliyor. Şehrim, şehrim denizli, çınarla pınarla gezelim hadi. Dinle bilge horozu, her şeyi biliyor.
Bilge Horoz serisi on beş. Çınar ve Pınar Babadağ'da. İçindekiler: Darlekum'la karşılaşma. Sihirli tezgah. Huysuz ayının evi. Etkinlikler.
Çınarla Pınar Babadağ'da, yeni bilgiler kumbarada. Çınarla Pınar Babadağ'da, yeni bilgiler kumbarada.
Darlekum'la karşılaşma. Pınar gördükleri karşısında şaşkına dönmüştü. Darlekum kitabı üzerindeki yaşanmamış anlar bir bir siliniyordu. Üstelik, üstelik çok endişeliydi. Ne oluyordu?
Ç Ç Ç Çınar bak, bu, bu resimler silinmeye başlamış.
Biz, biz henüz bu anları yaşamadık ki. Bu nasıl olur?
Bilmiyorum Çınar ama bu beni korkutuyor. Hadi, hadi neler olduğunu anlamamız gerek. Yapacağımız tek şey bir an önce Bilge Horoz'a ulaşmak. O bize neler olduğunu söyleyebilir.
O anda ikisi ellerini birbirinin elleri üstüne koyup gözlerini kapayarak
Duyulsun sesimiz.
Duyulsun sesimiz.
diye Bilge Horoz'u çağırıyorlardı ki Pınar yataktan korkuyla fırladı. Nefes nefese kalmıştı.
Olamaz, olamaz. Silinmesin resimlerimiz Çınar.
Diye ağlıyordu uyandığında. Çınar Pınar'ın sesine uyanmış, hemen yanına gitmiş, onu sakinleştirmeye çalışıyordu.
Sakin ol Pınar. Ben buradayım. Sadece kötü bir rüyaydı. Bak hepsi geçti.
Diye Pınar'ı sakinleştirmeye çalışırken o anda altın renginde büyük bir kitabın önlerinde gelip havada durduğunu gördüler. Kitabın sayfaları hızla çevriliyordu. Bu Darlekum'du. Darlekum kitabı hem geleceği hem de geçmişi gösteren bir kitaptı.
Pınar ile Çınar onunla Bekilli'ye gitmeden önce rüyalarında tanışmıştı. Ancak işte şimdi capcanlı bir şekilde karşılarındaydı. Sırayla yaşadıkları tüm anılardan kesitler gösteriyordu. Honaz'da konuşan kurbağayı, Çardak'ta Sakar Filego ve Profesör Flag'ı, Sarayköy'de Yadigar'la Pargus'u ve daha nice maceralarını gördüler. Ama sonra birden hiç görmedikleri bir sayfa açılıp kaldı. Daha önce bu anı hiç yaşamamışlardı. Üstelik sayfadaki resimler silinmeye yüz tutmuştu.
Bu hiç normal değil Çınar.
Bana da öyle geliyor. Artık Bilge Horoz'u çağırmanın zamanı geldi. O bize ne olduğunu söyleyebilir. Hadi hemen çağıralım.
İkisi de ne kadar olanlardan korksalar da ellerini birbirinin elleri üzerine koyup gözlerini kapayarak
Duyulsun sesimiz, açılsın sihirli geçidimiz, gelsin Bilge Horoz'umuz, başlasın sihirli yolculuğumuz.
diyerek Bilge Horoz'u çağırdılar. Ve çok geçmeden Bilge Horoz geldi. Ancak gördükleri karşısında çok şaşkındı.
Çocuklar, bu Darlekum kitabı. Neler oluyor? Darlekum'un burada ne işi var?
Biz de bilmiyoruz. Hiçbir şey anlamadık. Ve biz de bu yüzden seni çağırdık Bilge Horoz. Darlekum bir anda önümüzde belirdi ve sayfaları hızla dönmeye başladı. Sonra tam bu sayfada durdu. Ama sayfadaki resimler siliniyor. Bu ne demek?
Bilge Horoz cebinden gözlüğünü çıkarıp dikkatlice Darlekum'a baktı. Sonra da diğer cebinden bir harita çıkarttı, ona baktı.
Bu olamaz. Bu korkunç bir durum.
Neler oluyor Bilge Horoz? Bizi korkutuyorsun. Korkunç olan ne?
Bilge Horoz elindeki haritayı göstererek
Çocuklar, bu Denizli'nin sihirli haritası. Ama haritadan Babadağ ilçesi silinmek üzere. Bunun Darlekum'la bir ilgisi olmalı. Eğer bunu durduramazsak tüm Denizli haritadan silinebilir. Bu çok tehlikeli.
Peki, peki ama ne yapmalıyız? Nasıl düzeltebiliriz bu durumu?
Çocuklar, bunun Babadağ'la bir ilgisi olmalı. Biraz düşüneyim. Hmm, evet. Hmm, tamam, buldum.
Ne buldun Bilge Horoz? Bize de söyle.
Çocuklar, Babadağ ilçesi tekstilin vatanı, dokumacılığın kalbi olarak bilinir. Hatta orada bütün evlerin altında küçük dokuma atölyeleri vardır.
Yani bize yardım etse etse Babadağ'ın en eski dokumacılarından Ay Kız yardım eder.
Ay kız mı? Ne güzel bir ismi varmış.
Aynen öyle Pınar'cığım. Ayrıca Ay Kız'ın dokuma tezgahı gelmiş geçmiş en iyi dokuma tezgahıdır. Babadağ konusunda da oldukça bilgilidir. Hadi hep birlikte oraya gidelim.
Peki nerede yaşıyor Aykız?
Ay Kız Babadağ'daki tarihi evlerden birinde yaşıyor. Babadağ'ı gördüğünüzde oraya hayran kalacaksınız çocuklar. Haydi gözlerinizi kapatın, gidiyoruz.
Pınar ile Çınar gözlerini kapattılar. Bilge Horoz onları kanatlarının arasına aldı, iki kez kendi etrafında döndü. Aradan birkaç dakika geçmişti ki kendilerini tarihi Babadağ evinin önünde buldular. Babadağ rengarenk tarihi evleriyle harika bir tablo gibiydi. Pınar'la Çınar bu güzel manzaraya bakmaya doyamıyordu.
Çocuklar, hadi artık seyretmeyi bırakın. Buraya daha fazla bakabilmek için öncelikle Babadağ'ı kurtarmamız gerekiyor.
Haklısın Bilge Horoz. Hadi bir an önce gidelim.
Hayal alemine dalalım, bilgilere varalım. Hayal alemine dalalım, bilgilere varalım.
Sihirli tezgah. Bu konuşmaların üzerine hep birlikte Ay Kız'ın evine doğru yola çıktılar. Çok geçmeden Ay Kız'ın evine geldiler. Kapıdan içeri girdiklerinde gerçekten de adı gibi ay yüzlü, güzel mi güzel bir kız dokuma tezgahına oturmuş kumaş dokuyordu. Bir yandan da huzur veren sesiyle türkü söylüyordu.
Tellidir yavrum anam tellidir, tellidir aman. Denizli'nin horozları bellidir. Ötüverdi gülübim bir yol ötüver. Geniş olan gam zamanı değildir.
Diye türküsünü söylerken onları gördü ve ayağa kalktı.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nereden gelir, nereye gidersiniz?
Hoş bulduk, sefalar getirdik. Bize yardımın gerekli ay kız.
Ay kız bu yabancıların adını bilmesine çok şaşırmıştı.
Adımı söylediğimi hatırlamıyorum. Nereden biliyorsunuz adımı? Siz de kimsiniz?
Senin namını bilmeyen mi var ay kız? Bak benimle bile konuşabiliyorsun. Sen dokuma ustalarının başında gelirsin. Ben Bilge Horoz, Denizli'nin koruyucusu ve bilgesiyim. Bunlar da Pınar ve Çınar. Ve bize ancak sen yardım edebilirsin.
Elbette. Ben bu tezgahlar için tam iki yüz elli yılımı verdim.
Nasıl yani? Ama sen daha on sekiz yaşında bile görünmüyorsun ki.
Şu dokuma tezgahını görüyor musun? Ben ona yıllarımı verdim. O da bana gençliğimi verdi.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Dokuma tezgahım özel bir tezgahtır. Kendisine emek verene güzel hediyeler verir. Bana da gençliğimi ve güzelliğimi verdi.
Vay canına! Bu gerçekten çok ilginç.
İşte bu yüzden bize ancak sen yardım edersin.
Diyerek olanı biteni anlattı Ay kıza. Ay kız onu dinledikten sonra
Ya demek öyle. Hmm. O halde bir an önce işe koyulalım. Bu oldukça önemli.
Ne yapacağız?
Tabii ki dokuma tezgahından yardım alacağız. Ancak ben bir şey yapamam. Bana güzelliğimi ve gençliğimi verdi. Pınar ile Çınar onda dokuma yapmayı öğrenecek. Böylece dokuma tezgahı da resimler konusunda bize yardım edecektir.
Tabii ki de seve seve yaparız. Ama biz daha önce hiç dokuma yapmadık ki. Hem nasıl öğreneceğiz?
İşte bu öğrenme isteğiniz ve güzel kalbiniz için sizi çok sever ve size yardım eder. Hem size ben öğreteceğim. Ayrıca yapacaklarınız bununla da sınırlı değil. Dokuma yapmayı öğrenir öğrenmez tezgahı da alıp Babadağ'ın güzelliklerini tek tek kumaşın üzerine dokumanız gerekecek.
Anlaşılan yine uzun bir macera bizi bekliyor Pınar.
Kesinlikle sevgili ikizim.
ardından Ay kız Çınar'ı sağına, Pınar'ı da soluna oturtarak dokuma yapmayı anlatmaya başladı. Sonra onlara tek tek dokuma yaptırdı. Birkaç deneme sonrasında Pınar'la Çınar ilmek atmayı öğrenmişti. Tam da o anda dokuma tezgahı aferin dercesine üzerindeki dokumanın her ilmeğinden farklı birer nota sesi çıkardı.
Bakın, bu durumdan tezgahım da pek mutlu oldu çocuklar. Demek ki doğru yoldayız. Ha gayret. Olacak, başaracağız, merak etmeyin.
Birkaç saat sonra Pınar'la Çınar artık dokuma yapmayı öğrenmişti.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi Babadağ'ı gezip oradaki güzellikleri tek tek dokuyacaksınız.
İyi de biz nereye gideceğimizi bilmiyoruz ki.
Merak etmeyin. Size kendi ellerimle dokuduğum uçan kilimimi vereceğim. Onunla nereye gitmek isterseniz, gitmek istediğiniz yeri aklınızdan geçirmeniz yeterli. O sizi doğru noktalara götürecektir.
Ardından elini üç kez şıklattı. O anda dokuma tezgahının arkasından bir kilim uçarak geldi.
Vay canına!
Bu harika.
Ben de onlarla gidebilirim, öyle değil mi Ay Kız? Gidecekleri yerler konusunda bana ihtiyaçları olacak.
Elbette Bilge Horoz. Senin engin bilgilerin bu küçük yolculukta pek işlerine yarayacak.
Evet çocuklar, ilk olarak Yardan Çayı'na gidelim. Su, bir bölgede yerleşimin olabilmesi için en önemli şeydir.
Dokuma tezgahını alıp uçan kilime bindiler. Ardından gözlerini kapatıp ilk gidecekleri yer olan Yardan çayını akıllarından geçirdiler. Kilim hızla gökyüzüne yükseldi. Bulutların arasında harika bir yolculuk yaptılar. Çok geçmeden Yardan çayına ulaştılar. Ormanlık alan içinde şırıl şırıl akan harika bir yerdi burası.
Denizli'mizin her yeri ayrı güzel. Bakın çocuklar, hemen ileride de Yardan Şelalesi var.
Pınar'la Çınar Yardan çayının etrafında dolaşıp iyice gezdiler. Bir süre sonra bu güzelliğe dalıp oyunlar oynamaya başladılar. Birbirlerine su atıp gülüp eğleniyorlardı. Tam da o anda ağacın kovuğundan bir tavşan çıktı.
Bu ne gürültü böyle? Uyuyan birine hiç saygınız yok mu sizin?
Diye söylenmeye başladı.
Çok mu ses yaptık? Özür dileriz sevgili tavşan.
Ama olur mu böyle canım? Bütün gece çalıştım. Beş dakika bile uyumaya hakkım yok mu benim? Hemen gidin buradan.
Sevgili tavşan, özür dileriz. Aslında biz buraya önemli bir iş için gelmiştik.
Benim adım Pamuk. Havuç bilimiyle ilgili araştırmalar yapıyorum. Ülkemizde yetişen havuçları araştırıyorum. Buraya da birkaç haftalığına gelmiştim ama sonra burada yaşamaya karar verdim. Öyle güzel bir yer ki bir ömür yaşanır burada. Madem burası tehlikede, o halde bir an önce yapılması gerekenleri yapın. Benim size yardım edebileceğim bir şey varsa bana da söyleyin.
Teşekkür ederiz sevgili Pamuk. Ama bu konuda senin yapabileceğin bir şey yok. Eğer ihtiyacımız olursa sana ulaşırız. Hadi çocuklar, iş başına.
Pınar ile Çınar çayın karşısına geçip gördükleri manzarayı tezgahta ilmek ilmek dokudular.
Oh be, sonunda bitti. Gerçekten ne zormuş dokuma yapmak.
Ben çok sevdim bu dokuma işini. Keşke her zaman yapabilsek.
İstersen yaparsın Pınar'cığım.
Sohbetinizi bölmek istemem ama daha yapmanız gereken birçok iş var.
Haklısın Pamuk. Derhal yola koyulalım. Sıradaki durağımız Taşdelen Yaylası. Biz Taşdelen Yaylası'nı nasıl bulabiliriz söyler misin?
Babadağ Dağı'nın kuzey yamaçlarında çam ormanlarıyla kaplı bir yer göreceksiniz. İşte orası Taşdelen Yaylası.
Çok teşekkürler Pamuk.
Sonra hep birlikte kilime binip Taşdelen yaylasını düşündüler. Ardından kilim gökyüzünde havalanmaya başladı.
Hoşça kal Pamuk.
Diyerek Pamuk'a veda edip hep birlikte ona el salladılar.
Hoşça kalın. İyi haberlerinizi bekliyorum. Biliyorsunuz bana ihtiyacınız olursa ben buralarda olacağım.
Çınarla Pınar çen çen çen, bilge horoz öğretmen. Çınarla Pınar çen çen çen, bilge horoz öğretmen.
Huysuz ayının evi. Gökyüzündeki bulutlar arasında süzülerek nihayet Taşdelen yaylasına vardılar. Yaylanın o mis gibi serin havası insanın karnını acıktırıyordu.
Çocuklar, ikinci olarak buraya gelmemizin sebebi bir yerin doğal bitki örtüsü oradaki canlılığın ve yaşamın en iyi göstergesidir. Burada birçok ağaç yetişiyor. Çam, kestane, ceviz ağaçlarıyla kaplı tüm yayla.
Bu konuşmalar üstüne yaylayı da gezdiler. Sonra hep birlikte dokuma tezgahına oturup Taşdelen yaylasını dokumaya başladılar. Birkaç dakika sonra yanlarına yaşlı bir teyze geldi.
Hayrola çocuklar? Yayla serinliğinde dokuma yapmaya mı geliverdiniz?
Evet teyzeciğim. Bu güzel manzarayı kumaşlara dokumak istedik.
Yaşlı teyze Pınar'la Çınar'ın saçlarını okşayıp
Maşallah, pek akıllı çocuklara benziyorsunuz. Aman benim yavrularım, pek bir güzelsiniz.
Peki siz burada ne yapıyorsunuz teyzeciğim?
Biz buraya torun torba pikniğe geldiydik yavrularım.
Mis gibi keşkek pişirdim. Sizi de böyle çalışırken görünce buyur etmek istedim. Karnınız aç mı bakayım?
Aa, tabii açız. Yaşasın. Karnımız da çok acıkmıştı doğrusu.
Hadi öyleyse. İşinize biraz ara verin de buyurun soframıza.
Bilge Horoz bu esnada görünmez olmuştu.
Şimdi bir de buradaki insanları korkutmayalım çocuklar. Ne de olsa insanlar her zaman konuşan bir horozla karşılaşmıyor, öyle değil mi? Hadi siz gidin, güzelce karnınızı doyurup gelin. Ben sizi burada bekliyorum.
Diyerek kahkaha attı. Çınar'la Pınar yaşlı teyzenin nazik davetiyle lezzetli mi lezzetli keşkekten yediler. Yaşlı teyzenin torunlarıyla sohbet ettiler. Ardından onlara veda ederek dokumayı bitirdiler.
Sıradaki yerimiz İncirpınar Mağarası. Yer şekilleri bir yerin coğrafi yapısını oluşturur çocuklar. Böylece Babadağ'ın her şeyini sırayla ilmek ilmek yeniden dokuyoruz.
İncirpınar mağarasına gitmek için kilime bindiler. Çok geçmeden kendilerini orada buldular. Mağaraya girdiklerinde karşılarında bir ayı vardı. Kafasında şapkası, elinde gazetesiyle oturuyordu. Onları görünce ayağa kalktı.
Kime bakmıştınız?
Biz buraya mağarayı görüp dokuma yapmak için gelmiştik.
Ayı kızgın bir şekilde
Hmm, ne münasebet. Burası benim evim. Benden izin aldınız mı?
Kusura bakmayın, buranın size ait olduğunu bilmiyorduk. Ancak mağarayı görmemiz gerekiyor.
Nedenmiş o?
Bilge Horoz olanı biteni anlattı.
Ya, demek öyle. Ancak bu söyledikleriniz beni ilgilendirmiyor. Size yine de izin vermiyorum.
Lütfen ama durumun ciddiyetini anlamıyor musun? Farkında değil misin? Bunu yapmazsak artık başını sokacak bir evin bile olmayacak.
Gerçekten mi? Bilemiyorum. Biraz düşünmem gerek. Hmm. Evet, haklı olabilirsiniz. Peki, peki. Size izin veririm. Ancak karşılığında bana elinizdeki kilimi vereceksiniz.
Ama o bize lazım. Ayrıca bizim de değil. Emanet aldık biz onu.
Ben onu bunu bilmem. Eğer kilimi verirseniz ben de size izin veririm. Siz bilirsiniz.
Deyip arkasını döndü.
Pekala, bunu ay kıza sorup geleyim. Anlaşılan başka çaremiz yok çocuklar.
Peki, bekliyorum.
Siz beni bekleyin. Hemen gidip geleceğim.
Dedi ve yola koyuldu. Çok geçmeden Bilge Horoz elinde başka bir kilimle geldi. Bilge Horoz ayıya dönüp,
Ay kız sana bu kilimi hediye etmemizi istedi.
Hayır, ben onu istiyorum. Ben sizdeki kilimi istiyorum. Hmm.
Hemen kestirip atma. İstersen önce bir aç bak şu kilime. Belki fikrin değişir.
Ayı kilimi açıp baktı. Üzerinde kendi resmi vardı.
Bu çok hoşuma gitti. Bunu ne ara yaptı bu ay kız?
Seni tanıdığını ve senin seveceğini tahmin ettiği için bunu yaptığını söyledi.
Ayı sevinçle kilimi yere serdi.
Çocuklar, haydi buyurun. İstediğiniz gibi evimi gezebilirsiniz. Sonra da güzelce dokuyun kumaşın üstüne evimi.
Pınar ve Çınar hemen İncir Pınar mağarasını dokumaya başladılar. Birkaç saat sonra nihayet dokumaları bitmişti. Ayıya teşekkür edip oradan ayrıldılar. Ardından son yerleri olan Trazepolis antik kentine gittiler. Geldiklerinde Pınar,
İyi de burada antik kenti yok ki.
Evet Pınar'cığım, burası sadece toprak üzerinde kalıntıları olan zamana yenik düşmüş bir kent. Ne yazık ki henüz burada kazı çalışmaları yapılmadı.
Haydi zaman kaybetmeyelim. Akşam olmak üzere.
Evet, haklısın Çınar.
Pınar'la Çınar, Trazepolis'in ismini ve yer üstünde gördükleri birkaç kalıntıyı da kumaşa hızla dokudular. Burayı dokumak hepsinden kolay olmuştu. Çünkü artık elleri dokuma yapmaya alışmıştı.
Peki şimdi ne yapacağız? Artık bize söylenen tüm yerleri dokuduk.
Şimdi Ay Kız'a gideceğiz. Bakalım bize ne diyecek?
Hep birlikte Ay Kız'ın yanına gittiler.
Demek başardınız çocuklar. Harikasınız.
Başardık mı bilmiyoruz. Henüz bir şey olmadı.
Çünkü henüz dokuma tezgahına ne istediğinizi söylemediniz. Dokuma tezgahının üzerindeki iplerle ilmek atacaksınız. Her ilmekte bir nota sesi gelecek. Onun üzerine şu sözleri söyleyin. Babadağ'ın yerleri, notaların sözleri, gerçek olsun artık, haritanın rehberi. Hadi, hadi şimdi söylediklerimi yapın.
Pınar'la Çınar Ay Kız'ın dediğini yaptı.
Bir anda dokudukları kumaş dokuma tezgahından çıkarak havalandı. Şiddetli bir rüzgar esmeye başladı. Ve kumaş rüzgarın içinde hızlıca dönerek bir haritaya dönüştü.
Bu Denizli haritası.
O anda Darlekum kitabı tekrar ortaya çıktı. Ve Babadağ sayfası açıldı. Artık orada yeni bir resim vardı. Pınar, Çınar ve Bilge Horoz'a Ay Kız'ın sihirli kilimi verdiği an Darlekum'a yeni bir anı olarak eklenmişti. Pınar'la Çınar sevinçle
Başardık, başardık.
Başardık, başardık.
Aferin çocuklar. Çok güzel dokuma yaptınız. Bu da size hediyem.
diyerek onlara küçük bir dokuma tezgahı hediye etti.
Bu dokuma tezgahında çok güzel dokumalar yapacağız. Çok teşekkür ederiz.
Bakarsın bir gün siz de harika birer dokuma ustası olursunuz çocuklar.
Hep birlikte Ay Kız'a veda edip eve döndüler.
Ee, benim de artık gitme vaktim geldi çocuklar.
Pınar'la Çınar ellerini üst üste koyup gözlerini kapattıktan sonra
Duyulsun sesimiz, açılsın sihirli geçidimiz, gitsin bilgi horozumuz, bitsin sihirli yolculuğumuz.
dedi ve o anda Bilge Horoz da gitti. O gittikten birkaç dakika sonra Ayşe nine içeri girdi.
Yavrum, sesinizi duyuverdim, iyi misiniz?
Çok iyiyiz nineciğim.
Diyerek ona sarıldı. Ardından Çınar da ninesine sarılıp heyecanla
Nineciğim, sen hiç kilim dokudun mu?
Hayırdır yavrum, gecenin bu saatinde bu da nereden çıktı?
Çınar'la Pınar birbirine bakıp
Hiç.
Öylesine aklımıza geldi.
diye gülümseyerek tatlı bir uykuya daldılar.
Çınar'la Pınar ikizler, hem eğlenir hem öğrenirler. Çınar'la Pınar ikizler, hem eğlenir hem öğrenirler.
Etkinlikler.
Kazandırılmak istenen kavramlar.
Tarihi Babadağ Evleri, Yardan Çayı,
Dokuma, Yardan Şelalesi,
Taşdelen Yaylası,
İncirpınar Mağarası,
Trapezopolis Antik Kenti.
Keşkek.
Babadağ Kitabı Seslendirme Ekibi. Yazan Ayten Boz. Söz, müzik ve aranje Töre Cengiz. Anlatıcı Havva Ergür. Bilge Horoz Lokman Kuzdere. Çınar Berkay Efe Ölmez. Pınar Hatice Hilal Yılmaz. Nine Ayşegül Şenal. Ay Kız Semra İnan. Tavşan Çağrı Sarı. Yaşlı Teyze Pelin Soysal. Ayı Sabahattin Yaşa. Etkinlik seslendirmesi Pelin Soysal ve Muttalip Söylemez.